Evet, Okan kardeşimiz şimdi arkadaşlar hep tavsiye ettiğimiz fiyata göre abi benim param yetmiyor, en uygun nedir? MF500 5290 lira arkadaşlar Decathlon'da, ama ben her zaman alternatif olarak illa alın demiyorum. Kesinlikle tavsiye, acizane tavsiyemdir. Diyorum ki arkadaşlar diyorum Flying Eagle Hero B6'yı bakabilirsiniz diyorum. Alın demiyorum. Tavsiye ediyorum. Bakın Okan kardeşim çıkarttığı böyle doğal ortamda her zaman seviyorum arkadaşlar. Şöyle çökelim. Gördüğünüz gibi bakın ben buradayım diyor. Hero'yum diyor. Görüyor musunuz? Tabii ki şimdi bazı insanlar Decathlon'dan almak istiyor. Çünkü kurumsal olarak güvenilir bir yer istiyor. Mesela diyelim Freedom'u diyor ki işte orası mağaza bireysel. Yani iflas eder, kapanır, işte parçası yoktur, işte onlarla mı uğraşacağım, gelip bana trip yapar. Çünkü bazen insanlar böyle birbirlerine esnaflığı da bilmediği için bazı insanlar, kesinlikle herkesi genellemiyorum, ne yapıyor? Tepki veriyor müşteri, o kırılıyor. Bu kırılganlığı deyince kurumsallara yöneliyor. Kurumsallarda da bu sefer şöyle bir handikap var. Sanki o güveni veriyor. Yedek parçaları var, var ama onunla da zorlanıyorsunuz. Yani mesela Decathlon'da ben MF500'ün parçasını sordum. İşte Maltepe Park'ta Decathlon'a gideceksiniz. Anadolu yakasında, Avrupa yakasını bilmiyoruz. Yani bütün Decathlon'larda yedek parça yok arkadaşlar. O yüzden kurumsal olup da çok isteyen de var. Ama ben diyorum ki Freedom'a gelin arkadaşlar. Her türlü size kapıdan böyle boş döndürmezler. Bir şekilde size yardımcı olurlar. Güvenilir. Lafın kısası. Yedek parçaları da var. Tavsiye ediyorum. Ben kendim de alacağım zaten bir şekilde. Çünkü benim rollerblade'im var ama ben şunu istiyorum. Biraz önce X7 gibi yukarı <laughs> şeyi parçası değişen, yani şuralar iki tekerlek arkaya yapacak, slalom yapacağım. Rampa mampa değil. Bu benim tarzım olacak. Şimdi arkadaşlar Hero B6'ya bakalım. Gördüğünüz gibi bir kere frame'ı alüminyum bütünsel olarak kesilmiş, dizayn edilmiş. Vidalama sistemleriyle buradan sök tak yapılabilir, değiştirilebilir. Şimdi bazıları perçinlidir arkadaşlar. Perçin olduğu zaman, kırıldığı zaman komple atarsın. Diyelim klipsleri bazıları diğer videolarımı izlerseniz mesela F5, F100 gibi. Mesela diyelim çıt çıtlı, zaten o çıt çıtı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Buradan dikişli. Yani o dikiş kopsa etse, bu çıt çıtın özelliği bitse at çöpe. Çünkü sen çıt çıtsız yapacaksın. Ayağın burkulmalarının riskini arttıracaksın. Bir şey olacak. İnan ki o patenden daha fazla sağlık problemi yaşayacaksın. Geleceğini etkileyecek. Kalıcı bir sağlık problemi olduğu zaman da düşünün artık. Gerisini hiç söylemek istemiyorum. Şimdi Hero 5'in çok güzel bir noktası var. Bakın. Havalandırmaları çok güzel arkadaşlar. Çok güzel dizayn edilmiş. Onu söyleyeyim. Hatta hemen direkt iç botunu açacağım.
Bakın. Görüyor musunuz? Nefes almasını çok rahat yapacak sade bir tasarım yapmışlar. Hatta buradan dikişli. Bakın dikişleri çok güzel yapmışlar. Dikişli. Yani çok rahat sağlam tutar ve havalandırmalı. Bu çok iyi. Şurası biraz zayıf kalıyor. Bunu da, bu önemli değil arkadaşlar. Bu MF500 gibi modellerde de var. Zayıf kalabilir. Dediğim gibi yünlü çorapla bunu destekleyebilirsiniz. Yünlü çorap dediğim gibi hani bütün plastikli olan iç bottaki plastikle ayağınızdaki teması, bazı arkadaşlar alerjik olabiliyor. Hani böyle plastiğe gelemeyebilir. Yünlü çorabı giy. Arada tampon bölgesi oluşsun. Arada da o çok minim esneme böyle rahatlama. Çünkü sert şeylerde, hareketlerde ya da böyle zıplama etmelerde, manevralarda o yünlü çorap senin ayağının konforunu sağlayacak kısacası. Bu normaldir. Bakın havalandırma şeyi çok güzel. Bu iç botta. Sade bir tasarım var ama ben çok beğendim. Buradaki havalandırmaları da çok güzel. Onu da söyleyeyim size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi darbe emici, şeyi unuttum. <laughs> Sönümleyici. Ay Allah. Ay. Titreme emici. <laughs> Neyse. Darbe emici arkadaşlar. O da şu an için kafa gitti. Fazla konuşunca, çenede fazla hızlı yapınca böyle oluyor. Şuradaki bir şeyi var. Değişim burada olmuyor arkadaşlar üst tarafta. Buna dikkat edin. Bu perçinleme sistemi. Burada bilginiz olsun. Burada da perçinleme sistemi. Bakalım şurayı kapatıyorum klipsini. Evet, X7'deki gibi arkadaşlar. Bakın. Görüyor musunuz? Aynı kitleme şeyi çok güzel. Ben burayı, bu tarzı çok beğeniyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Burada gene bakın şuraya bakın arkadaşlar. İşte bu. Şurası çok çok önemli arkadaşlar. Şurası kitlemesi gerekiyor. Bakın kilitliyor. Bu klips de buraya geliyor. Destekliyor. Çünkü klipsin sabitlenmesini sağlıyor. Yani ayak kaval kemiğiniz burada ne yapıyor? Sabitleniyor. Buradan evet birleşiyor arkadaşlar. Şurada da zaten kapalı alan görüyorsunuz. Dışarı şey yapmıyor. Şu şekilde klips. Dizaynı da çok güzel. Bakın arkada da havalandırması da var arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla ABEC 7. Okan değil mi?
Evet, ABEC 7 kendi içerisinde.
ABEC 7. Tekerleklere şöyle bir bakalım arkadaşlar, bakın.
Yine aynı şekilde söylediğim gibi minimum iki farklı renk seçeneğinde. Burada da farklı rengimiz var.
Evet. Onu da Okan kardeşimiz gösterir. Aha gelmiş, haberim yok. <laughs> Süper. Daha çok bu kızlara ağırlıklı yönelikli.
Evet. Evet.
Genellikle pembişleri seviyor ama böyle tabii ki renk ayrımı yok. Herkes giyer diye düşünüyorum.
Tabii ki de ama biz ağırlık tercih edilen kısmı söylüyoruz zaten sizin de dediğiniz gibi.
Evet, tercih edilen kısım. Aynen abicim. Şöyle gösteririm arkadaşlar. Hani belki olur ya, paten çok soran kız kardeşlerimiz, kadınlar var. Onlar buradan buna bakıp ikinci bir alternatifin olduğunu da görebilirler. Evet, şimdi arkadaşlar tekerleği teker
80 milimetre olarak 36-40 numara aralarında 76 milimetre teker kullanılıyor.
76 bu 80 milim, evet 80 milimdir.
40'tan 80. Evet, o elinizdeki 40'tan yüksek olduğu için 80 milimetre.
Şeyi nasıl? Sertlik düzeyi hani böyle 86, 85 A, 80, 85 A.
85A oluyor genellikle. Evet, 85A oluyor genellikle patenler.
Evet. 85A çok ideal arkadaşlar. Ne çok yumuşak ne çok sert. Pürüzlü noktalarda mesela çok sert olduğu zaman kayganlık oluyor. Diyelim çok yumuşak da pürüzlü yerlerde fren yaptığın zaman çabucak eriyor. Böyle bir dezavantajı olabiliyor. Ama tabii ki 85A şöyle tam yolu kavruyor. Kavrama kabiliyeti daha yüksek. Yani benim bilgim ve tecrübem bu. Şöyle biraz önce çevirdim ama gene çevireyim. Bakın. ABEC 7 ve dönmeye devam ediyor. Bir de bu daha açılmamış hali. Açılırsa düşünün artık. Çünkü ABEC 5 çocuklar için mesela en ideali. Mesela Flying'de biraz önce Okan kardeşimiz de söyledi. ABEC 5 veriyor. Ne çok hızlı ne yavaş ama bir yandan da Prime'i de alüminyum alaşımlı. Onu da inşallah tanıtımını da yapacağız. Bunları niye anlatıyorum arkadaşlar? Araya serpiştiriyorum. Bazı küçük kardeşlerimiz de izliyor bu videoları. Oradan alıp bilgi edinip sağlam noktaya gelebilir. Mesela diyelim Decathlon'da patenlerin çoğu frame'ları çocuk patenlerinde plastik. Niye çocuklarda plastik? Ya niye bunu alıştırıyorlar, benimsetiyorlar? Niye? Çünkü ucuz olacak, pahalıya satacaklar ve senin paranı alacaklar. O kıt paranı, annenin babanın emeğini alacaklar. Senin geleceğini alacaklar, emeğini alacaklar. Hayır arkadaşlar, bu çok böyle incecik bir ayrıntı. Niye? Alüminyum olsun, çocuk yaşta bu bilince sahip ol ve büyüdüğün zaman çocuğuna aktar. İsterse daha iyisi olsun, ayrı bir konu. Alüminyumdan daha iyisi varsa onu yapsınlar. Ama şu anda en geçerli plastik değil. Çünkü yarın bir gün plastiğe alıştığın için ne olacak? Büyüdüğünde de plastik alacaksın. Ama ağır bir harekete girdiğin zaman da zararlı kim çıkacak? Sorunun cevabı belli. Evet.
Pulling up on the freeway, watch me chase back, watch us gunplay, better obey me, better obey me, better obey me.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bu ateş gibi olan Hero B6 paten için ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Diğer paten tanıtımları videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakınız.